Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz ile Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ay, şekilden şekilde girdim. Ay. Arkadaşlar ben Duck'la Drago'yu yeni açtım.
Arkadaşlar.
O yüzden düşük kup kupalar.
Evet.
Ben Drago kasacağım. Ayaz da Duck kasacak arkadaşlar.
Evet.
Başlayalım o zaman.
Evet. Çok sakin bir video oluyor ya.
Hmm. Maç baş... Ay uykum geldi. Şaka şaka.
Evet arkadaşlar. Hayır Kerem, ben şu an oynayamıyorum arkadaşlar. Bir yer değişikliği yaptım çünkü.
Hayır. Al Ayaz.
Son anda pasımı attım.
Gel lan buraya. Ya canı yetmiş iki ya. Ya bence şöyle bir özellik gelmeli Drago'ya.
Ay.
Ultisi hani alev ay ejderha ay dinozor kükrüyor ya. Orada dinozor böyle alev şeyi izi bırakmalı ya bence.
Evet arkadaşlar, onu ben de şey yaptım. Şimdi bu golü atarım çünkü şeyim var. Tamam, öldüm ama yine de geldim geri. Bana atsana bu ya. Kerem canı bir zaten Crow'un, attın o golü. Helal.
Ya şu, bir de şu Drago'nun ejderhası olmadan şu menzili de birazcık uzatabilirler diye.
Evet ama oğlum o zaman ultra efsanevi olması lazım.
Ama bakma ya. Ya Nani her şeyi yaladı yuttu ya. Lan sinirimi fazla bozdun Nani.
Ya zor da tutmuş yani. O <laughs>
O ikinci kez. Oo ne yaptım ben?
helal ya.
üç üç dört kez arda arda ulti bastım.
Kerem bir çıkış yapalım da ben bir yerime ayarlayayım.
Evet arkadaşlar.
Ar- Aa, senin en yüksek savaşçın Frank'miş. Benim Edgar ikinci kim acaba? İkinci Kit.
Arkadaşlar ben ilk önce Doug'ı bin yaparım. Ayfen'i, sonra Doug'ı, sonra da Chester yaparım arkadaşlar büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum.
Ben de e, Ed, Edgar Drago Duck yaparım veya Duck'la Drago yaparım falan işte bilmiyorum. <laughs> Ama ilk
Arkadaşlar artık artık bizim hesaplarımız yani karakterleri biraz fazla oluyor ve bazı kupaları kasmadığımız karakterler var. Onun için bin kupaya hedefleneceğiz biz biraz yani. Karakterleri bin kupa yapmaya.
yani onu yaptıktan sonra da böyle bazı karakterleri kupa kasarız aynen.
Değil mi? Kupa
Onu diyecektim.
Ne gidiyor orada ya? Evet.
At. Ay at.
Ben şuradan atacağım. Kerem sağa geç. Heh.
Ya.
Tamam. Arkadaşlar tam bastım ultiyi, tam o anda öldüm ya.
Dermine dermansız bir dermandı.
Ve
Bastım ultiyi. Ya hayır.
ya Hank.
Gel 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 buraya gel sen. Allah.
Arkadaşlar Hank kötü bir karakter gözüküyor ama değil yani.
Bence kötü ya. Arkadaşlar sizce Brawl Stars'taki en kötü karakter hangisi?
Bence ultisini ben
Yorumlara yazın.
herkes var yazacak şimdi. Çok olur. <laughs> Gol mü?
Gol. Ya Brock at artık onu da. Lan ana kalkanmış bu.
Ya sinirlendirdi beni ya.
Ana dışarıdaymış mı?
Arkadaşlar şu an çok odaklandık, onun için konuşamıyoruz. Pardon.
Al ya. <coughs> Ya beni sinirlendirmeyeceksiniz kardeşim.
Kerem Baba Pro.
Lan gitme gitme. Aldım onu. At Ayaz. Ya atamadım şeye ya.
Attım.
Ayaz ulti niye bastın? Ultiyle direkt atardım.
Yanlışlıkla baktım arkadaşlar. Ya. Oy, güzel bir hamleydi aslında Brock'un hamlesi.
Alırım onu, alırım.
Arkadaşlar bu maçın çok uzamaması gerekiyor diye.
Aldım. Ayaz at.
Ultim yok ama şöyle atabildim.
At Ayaz. Ayaz at. At. Ya Brock sal bana ya.
Elimde değildi az önce.
Brock. Oy. Atamıyordu az kalsın. Direkten döndü. Yıldız oyuncu. Rock and roll.
Oh. Oh.
Arkadaşlar sizce Duck mı? Drago mu? Yorumlara yazın.
Bence Draco.
Bence Duck.
Arkadaşlar ben dedim ya hani şey ilk önce Edgar, sonra Doug, sonra da Chester win yaparım diye. Sonra da Draco arkadaşlar. Belki de Doug'dan önce olabilir Draco çünkü biraz fazla kupa benim çünkü. Oradan olabilir yani, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Aa benim de Miko olabilir.
Aa evet. Mico'yu unuttuk.
Ya ne yapıyorsun Mac ya? Mac mi o?
Evet.
Allah'ım Mac. Kendim atacağım diye dünyayı fethettim lan.
<laughs> Benim çok az Poco'nun. Poco'yu iki vuruyor ölüyor ya. Çok iyi. Kerem şey bizim Doug versus onların Doug.
Bizim de Ayaz, onların da adam yedi. <laughs> Adam yedi diye isim oldu.
Tamamdır. Bunu aldım.
Ya Lumi sen çok kaşındın. Poco. Ama zordu. Ya bir sollu bir sağlı saldırsanıza. Helal.
Yes.
Arkadaşlar bizim dak yerinde her zaman <laughs>
Evet. Kaç kupa kasarız? Ben bir iki yüze kasacağım. Belki, bilmiyorum.
Ben takım üç yüz kupayı hedefliyorum ya.
Kaç?
beş yüz.
Oğlum abartma, beş yüz.
Zaten üç yüz kupa.
Oğlum çok uzun olur sende.
Arkadaşlar üç yüz kupa olmayabilir yani şu an aklımda tutamadım.
Ya bilmiyoruz işte. Bakacağız.
Hayır.
Bakacağız, değerlendireceğiz. Ya hayır.
Canı az bozun.
Arkadaşlar bu arada P U B G videoları için e, e, P U B G videoları istiyorsanız yorumlara yazın.
<laughs> Hiçbir şey bulamadı. Ya can çok az ya bulun. Evet. Arkadaşlar biz uzun zamandır yalnız Brawl Stars oynamıyorduk. Biz daha yeni yani oynamaya başladık.
Ya Finx'e gıcık oldum. Ya benim en sevdiğim karakter de ay şey ya, Edgar.
Ya hayır, tam atacağım bana yapıştı ya. Çok sinir oldum.
Ya evet bak bana da yaptı.
Beni sinirlendirdi.
Ultim boşa mı gitti benim?
Donduruyor.
Benim ultim boşa mı gitti?
Dondurmuştu.
Ya ultim boşa gitti ya. Allah.
Baz yine geliyor bak. Ha bu sefer öleceğim Baz. Ha.
Ne atamıyorum.
Oh be.
Ya hayır. Git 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 git.
Ya.
Bir daha bastım.
Kale.
Acaba sonuç ne olacak?
Ya.
Ay niye? <laughs>
Şu an çok büyük bir avantaj yakaladık ya.
Bir bana atsın, ultim var, ultim var, ultim var, ultim var. He at onu Mac. Ya Finx tuttu. Finx'in canı da dört he.
Ama dört. Ya ikisinin de canı çok azdı ya orada.
<laughs> Bull gelirken öldü. Ya hayır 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 hayır. Dayı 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 dayı. Ya tutamadım.
Adam bizi
Adamlar oynuyor bizde ya. Ne?
arkada
Ayaz buldu.
üç yüz kupaymışım.
Ayaz boğuluyor. <laughs> üç yüz kupaymışım dedi.
Arkadaşlar Meg yalnız tutamadı orada.
Takım. O şey sıkıntı biraz.
O e.
Poco'yu aldım da. Ya Lili'nin canı bin seksen kaldı.
Sabit ettiremiyorum küçük çocuk olduğu için.
Şu ben onat var ya, o sıkıntı. Ana iki tane Lola var onlarda galiba.
Ya ne oluyor ya? Aha attın Kerem onu.
Ya. <laughs>
Ah be.
Pardon, benim hatam.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bizim nazar değilmiş yani. Çünkü bayağı bir yüksek kupaydık biz.
Evet ben kırk altı kademeydim. Ayaz da otuz dokuz mu?
otuz altı kademeyim ben.
He, otuz altıymış. Toplasan Allah oha, o nasıl dalış lan? Muayene dalışı görünce bir korktum. Allah, ultimi yanlışlıkla harcadım ya. Lan ya yine yanlışlıkla vurdum. Ne oldu orada ben anlamadım.
Ah be.
Ya git şimdi.
Allah. Ben size cam basıyorum burada.
Oğlum drift atıyor şey. Ya ultimi kullandırdı Poco ya.
Gördüm.
Şey yapıyordum. Ultimi basıyordum, Poco attı topu.
Kerem Lili bende, Lili bende. Tamamdır.
Ya ultim gene boşa gitti, ağlayacağım. Atın onu, atın. Helal.
Var ya Spike'a can basmasam bitti Spike. Oh arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yüz kupa yüz kupa da bitireceğim.
Kaç kupasın?
seksen. Sen?
Tamam. Ben de iki yüz doksan sekiz kupayım.
Ay.
O kadar konsantre olduk ki arkadaşlar biz orada.
Ay la hapşurum tuttu.
Ay bir ve üç geliyor diye.
Sinirlendim.
Helal.
Gel lan buraya. Ah.
Oo. Tamam, canın canı zaten bir. Heh.
Yıldız oyuncu benim. Son son maç bu. Son maç.
Tamam.
<laughs> Ya arkadaşlar odaklandığımız için bir sessizlik sessiz sessiz ses sessizlik var he. Bir diyemedim ha.
Gel topu al gel.
Ayazat.
Attım. Gol oldu.
Ultim de gıdımdaydı ya. Hayır.
Attım ama.
Öldürdüm ikisini de. İkisini de öldürdüm.
Ah. Arkadaşlar bu ikili çok iyi olmuyormuş yalnız. Biz ilk defa böyle oynadık galiba Draco'da.
Yok ya. Aa evet. Bende Drago yoktu. Ya ne oluyor?
Güzel ikili oluyormuş aslında savaş.
Ama bende Drago daha önceden olsaydı yani yapmış olurduk. Yüzde yüz.
Evet.
Şey gibi Drago, Drago Miko.
Yalnız Draco nereden? Arkadaşlar Kerem'e Draco nereden çıktı diyorsanız efsanevi star hediyesinden çıktı.
Evet. Maç bitince şu, nereden çıktığını göstereyim.
Ya üf.
Son anda. Oo, iyi oynadı.
Güzel. Ve doksan dokuz kupada kaldı.
Hadi bir maç daha o zaman.
Tamam hadi. Ay.
Arkadaşlar bir kupa kasma videosu gelir. Biz canlı yayın açamıyoruz galiba arkadaşlar.
Yo bilmem. Belki gelir. Bu seri be izlenirse belki gelir, bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. <laughs> Nereye gitti?
Yani neden ulti harcadık ki yani? Ne gerek vardı?
Evet. Belki bir ihtimal durdurabilirdi ya. Pearl. Ya. Az ultini bas.
Böyle yaptım. Ya bak bilerek öldürmüyor ya. Heh. At bana.
Drago'cum ne bağırıyor? Arkadaşlar bizim iki, şu ikili çok iyi oluyor. Ayaz, Drago, ben de Miko alınca.
Evet o da çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar. Ay, Ayaz Edit yirmi üç bin kupa oldum. <laughs> Arkadaşlar bana işte şu buradan çıktı, yani buradan efsanevi serisi gelmişti. Oradan çıktı bana Drago. Bir de ben kazı ben kazayı yeni açmaya başladım.
Arkadaşlar ya.
iki yüz otuz kredi toplamışım Squid Game'deki iki yüz otuz Thanos.
Arkadaşlar ben kupa yolundan sizin için Chester'ı açma şeyi yapacağım. Yani videosu yapacağım büyük ihtimalle ama bugün gelmez. Yani yarın gelebilir. Chester'ı açtım videosu.
Yani ama gelebilir, gelecek diye bir şey yok.
Çünkü arkadaşlar Brawl Pass geliyor, onu unutmayalım. Onun için gelebilir diyorum Brawl Pass'te. Onu kasarım ben sizin için Kerem'le.
Evet. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, mutlu kalın, görüşürüz.